Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, 4 Kasım Salı Kocaeli'de start alacak safkanların idman pisti görüntüleriyle karşınızdayız. 1 numaralı Eurofighter Galip Kılıç'la çalıştı. 636.8, 423.8 oldu. 2 numaralı King Destiny Sinan Özen'le çalıştı. 636.3, 423.3 oldu. 3 numaralı King of Time Görkem Büyükkılıç'la Ankara'da çalıştı. 1000'i 1.04.2, 426.5 oldu. 5 numarada Persian Diamond Davut Sav'la çalıştı. 850.2, 424.2 oldu. 6 numarada Selahattin Ali Arslan'la çalıştı. 852, 425 oldu. 8 numaralı Retilineo Finale Yunus Yalvan'la İstanbul'da çalıştı. 851.4, 425.4 oldu. İç pistte çalıştı bu safkan. 1 numaralı Tolayna Senayi Metin'le Bursa'da çalıştı. 637.8, 424 oldu. 2 numaralı Immortal Pacific Hasan Suyabakan'la Bursa'da çalıştı. 850.7, 425.3 oldu. 5 numaralı Amerikalı Cengo Ali Arslan'la çalıştı. 850.8, 424.8 oldu. 7 numaralı Reyna Efe Korkmaz'la çalıştı. 638.4, 424.6 oldu.
2 numaralı Line Tomo Orhan Akgönül'le Ankara'da çalıştı. 850, 400'ü 24.6 oldu. 1 numaralı Rigel Onur Öztürk'le Bursa'da çalıştı. 643.2, 400'ü 28.4 oldu. 3 numarada Yeni Sistem Ali Arslan'la çalıştı. 428 oldu. 4 numarada Çerdiğin Hüseyin Turan'la Bursa'da çalıştı. 1000'i 1.11.1, 428 oldu. 5 numarada Kıncal Aytek Dülger'le Bursa'da çalıştı. 1000'i 1.11.7, 428.9 oldu. 6 numaralı Numan'ım Yusuf Aktaş'la çalıştı. 1000'ini 1.10, 400'ünü 27.8 yaptı. Numan'ım içeride, Begüm 1 dışarıda. 8 numaralı Lider Tayınoğlu Efe Korkmaz'la çalıştı. 642.4, 427.2 oldu. Lider Tayınoğlu içeride, Watch the Sunrise dışarıda. 9 numarada Esirgemez Ali Arslan'la çalıştı. 858.8, 428.4 oldu. Esirgemez dışarıda, Huysuz Kıvılcım içeride. Halim Ağa Menduh Çardaklı'yla Bursa'da çalıştı. 1200'ü 1.29, 1000'i 1.13.2, 429 oldu. 4 numarada İlban Bey'i Selçuk Ay Yıldız'la İzmir'de çalıştı. 856, 428.4 oldu. İlban Bey'i dışta, Kaya Dünyası içte. 5 numarada Tuncer Sadık Hüseyin Dal'la çalıştı. Bursa'da 1000'i 1.10, 427.5 oldu. Tuncer geride, Perimina önde. 6 numarada Uçan Yaprak Aytek Dülger'le Bursa'da çalıştı. 642.3, 427.6 oldu.
7 numaralı Kaya Fatih Rahmi Can Polat'la İzmir'de çalıştı. 855, 400'ü 28,5 oldu. Kaya Fatih içte, Kayaların Şahı dışta. 8 numarada Seçerhan Yunus Emre Yüksel'le Bursa'da çalıştı. 641.6, 427.3 oldu. 9 numaralı Kara Kurt Bey'i Şinasi Gökçe ile İstanbul'da iç pistte çalıştı. 639.8, 426 oldu. 11 numarada Yekgülüm Yusuf Aktaş'la çalıştı. 1000'ini 1.10, 400'ünü 27.8 yaptı. 4 numarada Multiverse Gökhan Kalın'la İzmir'de çalıştı. 851.5, 425.2 oldu. 5 numaralı Monumental Kenan Berkay Tutal'la İstanbul'da iç pistte çalıştı. 1000'i 1.03.8, 425 oldu. 6 numarada Emre Efe Selçuk Başkan'la Bursa'da çalıştı. 852, 425.5 oldu. 1 numaralı Six Life Efe Akpınar'da Bursa'da çalıştı. 1000'i 1.03.7, 425 oldu. 2 numaralı Fortunello Senayi Metin'le Bursa'da çalıştı. 639, 425.4 oldu. 5 numarada Sönmez Yiğit Apranti Mehmet Kaya ile İstanbul'da iç pistte çalıştı. 1000'i 1.04.2, 425.4 oldu. 1 numarada You Got This Efe Korkmaz'la çalıştı. 1000'i 1.04.7, 424.7 oldu. 3 numarada Gaddar Yusuf Ali Arslan'la çalıştı. 1000'i 1.06, 426 oldu.
5 numaralı Steel Strong Mehmet Emin Aydoğdu ile çalıştı. 636.6, 424.2 oldu. 6 numaralı Terzo Milenio Onur Fidan'la Ankara'da çalıştı. 851.2, 425.6 oldu. 9 numaralı Yel Ana Serdar İbiş'le İstanbul'da iç pistte çalıştı. 1001.07, 426 oldu. 1 numaralı Pratun Puella Mehmet Gündüz'le İstanbul'da iç pistte çalıştı. 849.8, 424 oldu. 2 numaralı Nezna Konka Sadık Hüseyin Dal'la Bursa'da çalıştı. 849.5, 423.8 oldu. 4 numarada Beautiful Mina Caner Tepe ile çalıştı. 1001.08.4, 427 oldu. 6 numarada Büsiyem Ali Arslan'la çalıştı. 639, 425 oldu. 8 numarada Express Wish Adem Ceylan'la sprint yaptı. 423.3 oldu. 9 numarada Meloni Selçuk Akbulat'la İstanbul'da iç pistte çalıştı. 852.5, 424.8 oldu. 10 numarada Earthbender Yusuf Aktaş'la çalıştı. 1001.05, 424.8 oldu. 11 numaralı Ghost Ladders Efe Korkmaz'la sprint yaptı. 426 oldu. Değerli izleyenler, 4 Kasım Salı Kocaeli'de start alacak safkanların idman pisti görüntüleriyle karşınızda olduk.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.